Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox'ta Loomian Legacy serisine devam ediyoruz ama nasıl diyeyim? Arkadaşlar şimdi bende 10 tane boost token var. Bunları Dusk için harcayacağız. Ondan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Giriş yapmayı unutmuşuz yine. Sadece short videolarıyla kastık abi, var ya hayvan gibi geliyor. Belki short atmaya devam ederim de video atmaya devam etmeliyiz. Yoksa shorts kanalı oluruz, neyse. O zaman videoya geçelim. Önce bakın şuradan Duskit bulmaya çalışacağız. Bekle lan oğlum, ben oyunun seslerini bir açayım ha. Anlarım. Şimdi 256 bir ihtimalle Duskit geliyor. Tabi bunu yapmazsan 1024'te bir olur bu. 2 tane yapalım. 30 dakikada gelir mi gelmez mi bilmem ama inşallah gelir. Bir de benim bir de şeyim yok. Yani oto şey yapamıyorum, o yüzden sıkıntı. Pyder geldi. Pyder'a SG diyoruz. Yani 3 seviye ne yapayım ben? Ananı benim aslında şeyde yapmam gerekiyor. Dur. Abi ben bu arada bir şey diyeyim mi? Boşuna bastım bunu. Durduramıyoruz mu? Dur. Durduralım bunu, dur. Kanka durdur bunu. Aklımda bir fikir var, dur bekle. Hapse girip ama haklısın. Yapamıyoruz arkadaşlar. Bununla savaştığımı hatırlıyorum. Bir de ben bu seriyi 3 ay önce yazın, yani yaz tatili başlamadan önce çektim. Şimdi yaz tatili bitti. Neden peki çekmedim? Çünkü abi bende şöyle bir şey var. Nasıl diyeyim? Bir oyunu çok sevdiğim zaman mesela bir yere gittikten sonra nedense abi oyunu bırakasım geliyor. İnşallah bırakmayız ama ben bunu boşuna bastım bu arada. Ya büyük bir kazık yedik. Neyse sıkıntı olmaz. Bende 8 tane daha var. Önceki videoda bir small medlerimiz bayağı gitmişti. O yüzden small med basacağım 2 tane. Biraz da capture disk. Bir tane. Tamam. Hiç de para kasamamışız oğlum, bu ne ya? Neyse. Arkadaşlar şimdi 2 tane yani 2x tecrübe puanı şeyini aktif etmek isterim. Onu bir kere yapalım. Evet hatırlıyorum. Oğlum bayağı oynamasak da hatırlıyoruz oyunu yani. Geçelim abi buraları. Diyor ki işte burada okula niye gelmiyorsunuz? O devamsızlık yapmayın. Bunlar da diyor ki okulunu neyse. Tamam hocanın yanına gidelim bakalım, okula giriyoruz. Okul hayatımız başlayacak artık, Lumian'la uğraşmayacağız, şaka şaka. Ya çok boş yaptım ya. Oğlum bir şey diyeceğim, ben bu arada videoya çok hızlı girdiğimi düşünüyorum ya. Bayağıdır video çekmeyince öyle oluyor herhalde. Ama en hızlı girişi yapmış olabilirim. Bir de hastalık atlattım. Devam edelim abi. Devam edelim. Rota 2. Bura abi en boş rotadır bu arada. Çünkü var ya, nasıl diyeyim, şu hava şeylerinden atlama şey gelirse buranın boşluğu gider ama burada tek şu kızla savaşıyorsun yani. Rota 2 şey gibi, rota 3'e geçeme diye. Ve artık uzun zaman sonraki ilk savaşımızı yapacağız abi. Evet, Shihae would like ananın neyse. Slugging elektrik.
Abi böcek türüyle saldıralım buna. Aynen vuramadı. Şimdi böceğimi halledecek bunu bug bite yaparak. Can da kasacak. Aynen öyle. Bitti abi. Ya neden Duskit'i yakalamıyorsun boost puanlarıyla diyecekler için abi benim adam akıllı şeyim yok. Yani yapacak bir şey yok oğlum. Adam akıllı şey bende yok. Yani risk. Yok abi, 4 tane riskle yakalayamam onu ben. Eminim. Ananı, aklıma fikir geldi lan. Yapsam mı diye düşünüyorum şu an. Abi bu bölüm değil ama sonraki bölüm Duskit'i yakalayalım. Yani bu bölüm olmaz ama sonraki bölüm söz yakalayacağım. Çünkü abi bu bölümde o Naya mıdır nedir işte madalya almaya çalışacağız. Madalyayı aldıktan sonra girebiliyoruz biz event'e ama oyun inşallah event'i bitirmez sonraki haftaya. Çünkü sonraki hafta çekebilirim bunu. Buradan bir tane Loomian yakalasak mı? Geklov. Oğlum Claptake gelse yakalarım bu arada. Geklov ne? Artık ben böcek türü görmek istemiyorum oğlum. Böcek mi yakalıyor? Her neyse. Alanı. Abi mikrofona vurabilirim. Artık kulaklığın mikrofonunu kullanmıyorum oğlum. Bok gibiydi ya. Sürekli videoyu bir yerde kesmek zorunda kalıyordum abi. Nasıl diyeyim? Bak videoyu bok ediyordu o mikrofon abi. Nasıl bir yerde cızırtı geliyor hayvan gibi, sesim gitmiyordu. Önceki Loomian Legacy serisinde yaşamıştım. Hatta Stella Brainrot'la neredeyse yaşıyordum. Twiddle gönderiyor zaten bu hep. Bunu bununla öldüreceğiz yani. Diğer Loomian'lar tırt buna karşı. Ölürüz yani onları kullanırsak. Twiddle gönderiyor yine. Aslında ben burada hayvan boost puanı nasıl diyeyim? Boost puanı ne lan? İşte şey, bir şey basayım ben. Bir de arkadaşlar 10 tane boost tokeni nereden buldun diyecekler olursa bu oyundaki bir kod. Yani kod basabiliyorsunuz ama şu an hatırlamıyorum kodu, bakın. Buradan geliyorsunuz ve buraya yazıyorsunuz kodu, alıyorsun 10 ten. Tamam, videodayım. Unutabilirim Türkçeyi. Sıkıntı yok. En az 7 seviye bu arada alacağım bunu. Boost token geldi, bayağı iyi. Abi. Şimdi basmayalım, sonra basalım ya. Bir de bize bir tane saddle gerekiyor ya. Bu ne oğlum, yürüye yürüye. Koşa koşa yorulacağız abi. Akciğerimiz sıkıntıya girecek. Bir de bu oyun abi yeniden canlandı. Çünkü Forsaken'la herhalde bir işbirliği yaptı adamlar. SG ya. Uçan tür zaten Sinemot olacak büyük ihtimal. Of neyse. Keserim buraları. Loomian'ları izlemeye geldim burada. Bir yerde de kristal varmış falan diyor. Hadi gel savaşalım. Senin bir Loomian'ları öldürelim biz. Geklov çıkardı.
Işık türünü her zaman abi bitkiyle yeneceksin abi. Her zaman abi. Neden? Çünkü abi ışık bitkiye fotosentez yapar. Bitki güçlenir. Yani mantıken böyle olması gerekiyor. Defansımı düşürüyor da. Yakın dövüşte... Abi ne güzel Türkçe konuşabiliyordum ben bu videodan önce. Niye videoda böyle oldu ya? Ama videoya girince Türkçe ama A1'e dönüşüyor bir anda. Static Shock kullandı. Allah. Neyse ki bitki türüyüz abi. Abi Spare kullandı. Ben de Bug Bite'la içinden geçtim onun. Aa, yeni özellik geldi adama. Swipe öğreniyor. Ya bunları kullanmıyoruz zaten. Swipe'ı Growl yerine kullanalım. Bir daha bu videoda bir evrim bekliyorum yine. Önceki videoda direkt evrim geldi amına koyayım. Hiç beklemiyordum ben. Clubtike gelsin bu arada. Herhalde akşam geliyor lan o. Buradan alamazsak artık yani öbür dünyalardan alırız. Yani ne dünyası? Öbür rotalardan alırız abi. Rota 4'ten alırız en kötü. Yani isterseniz yani Duskit'i yakalarım. Ve videodan önce bayağı bir şu eventte şey yaparız. Bir de evet Babor'a vuramıyor çünkü Babor yaprak türü. Ne yaprak türü oğlum? Yer türü amına koyayım. Yeri böcek deler. Yani yer. O yüzden böcekle saldıracağız abi. Nasıl oğlum ya? Neyse. Bug bite kullan. Bug bite. Çok güzel vurdun kardeşim ya. Adam var ya bu <laughs> vuruştan sonra savaştan çekilmeye karar verdi. Elektrik abi zaten herkes bilir. Loomian Legacy oynamış olan adamlar bilir bunu. 18'de ilk evrim, 34'te ikinci evrim. Niye 34 anlamadım. 36 yapsınlar bence. Neyse. Abi Prepare geliyor, yandık. Oğlum aslında bu XP manyağı lan. Bunda hepsiyle oynayacağız. Dur. Buna kim karşılık koyabilir? Elektriği sonra geri alırız abi. Tamam. Çünkü bu böcek türü yani elektrik türü buna normal vurur. Ve bu full yani yakın dövüşü güçlendireceği için yani yakın dövüşü hasarlardan bir süre sonra yani hasar almayacak. Bir falan vuracağız bir süre sonra. O yüzden statik, neyse anladınız. Statik şokla indiririz bunu. Abi bayağı uzun sürdü bu arada savaş. Ve bitti. Es çerez mayonez demeyeceğim çünkü bayağı uzun sürdü savaş. Bir uzak menzil saldıran karakterimiz olmasa var ya sıçmıştık biz baya. Neyse. Ha yok, Naya'da bitmeyecek bu arada bölüm ya. Şeyde biter büyük ihtimal. Naya'dan sonra bir savaş daha yaparız. Sonraki savaşta biter. Abi bu elektrik atacak. Bunu full yaprakla öldüreceğiz ama böcekle başlayacağız, sonra yaprak, öyle öyle.
Biraz bunlar seviye atlasın çünkü. Ha bu arada Duskit'i yani çalılardan rastgele bulabiliriz şu an. İnşallah buluruz ama yani diskimiz yok abi. Öyle bulsak da yani yakalayabileceğimi düşünmüyorum. Yakalarsam helal olsun bana. Düşünmeden yaparsan Uras böyle gidersin, evet. Bug bite. Düşür düşür. Ben de canımı doldururum yani. De oğlum artık siz de bir yani atlayın lan seviye. Yeni özellik öğrenin oğlum. Adam ilk aldığımız özelliklerle oynuyor şu an ya. Bunu kesene kadar ben hemen en iyisi onunla keseyim ya. Abi adam bize vuruyor, biz de ona vurduğumuz için bir türlü canımızı düşüremedi ya. Tamam adam abi 5 IQ oynuyor. O kadar ölüyorsun. Gidiyorsun şey kullanıyorsun. Tamam ben de ölüm vuruşu kullanırım sana lan. Enerjiden dolayı kendine de vuracak abi adama vururken. Evet 35 canı kaldı ama yani çok da etkilemedi. O yüzden ölüm vuruşu iyi oldu. Allen Geklov gönderiyormuş. Tamam. Böcek çık. Seni sonra geri alacağım zaten. Hemen elektrik girsin abi. Bir şey diyeceğim, bana kısa gibi geliyor ama bir bakacağım 30 dakikalık video çekmişim ya. 12 seviye oldu. Özellikle öğrenmedi. Biz böyle nah yeneriz Naya'yı abi. Sylvan City abi, ilk şehrimize girdik. Evet geldik. Bakalım kaç para biriktirmişiz abi. Oo bayağı iyi, tamam. Med basalım abi full ya. Gerekli çünkü. 4 tane yeter abi. Battle Theater'a gireceğiz yani. Normal bir savaşa girmeyeceğiz. Disk aldık abi bir de. 5 tane disk abi. Duskit'i yakalama oranımız düşük. Ya nasıl diyeyim abi? Duskit'i şu an yakalama ihtimalimiz pazartesi 40 derece olma ihtimalinden daha düşük. Öyle bir şey. Oğlum bir de artık yani tatiller full hafta içine denk geliyormuş, bayağı iyi. Burada abi iki tane adventure diskimiz var ama bunlar da işe yaramaz. İki tane ne oğlum? Hadi 5 tane versen belki yakalamaya çalışırdım ama bak. Şimdi abi gidelim. Mumyonlarımıza bakalım sonda. Bir elektrik 44 canı var. 112'de enerjisi var. Yaprağın 40 canı var. 96 enerjisi var. Böceğin 34 canı var. 98 enerjisi var. Anlıyoruz ki böcek kullanamayız ama ikinci savaşta kullanabiliriz. O yüzden bu sefer ilk şeyle başlayacağım abi. Yaprakla başlayacağım abi ilk savaşta. Evet geldik. Bu arada ilkinde beceremezsem ikincisinde becereceğim ben bunu. Birazcık kasacağım o Baboro olan kızdan.
Onda çünkü sürekli savaşabiliyorsun yani. Öyle öyle kasacağım. 20 seviye yapacağım. Diğerlerini de 18 yaparım büyük ihtimal. Sonra da abi buraya girip yargımızı dağıtıp çıkarız. Ama tekte geçemem. O yüzden yani elimden geldiği kadar iyi oynamaya çalışacağım. Çeyrek finaldeyiz abi. Abi biz abi deplasmana geldiğimiz için bize şekil çözdürüyorlar. Çözmezsen seni kapıştırmayacağız. Who ready for a battle? Bacon geldi abi. If you want to challenge the battle star, you going to have to go through me. Tamam, iddialısın ama yenilince ağlamak yok. Abi ilk videodaki performans gibi. Sen biliyorsun işini. Full can dolduracaksın. Ya da abi direkt uğraşmadan elektrikle keselim bunları ya. Yoksa yani buz token gücümüz biter. Abi statik şok. Oğlum ben her zaman böyle oyunlarda normal türlere ön yargılı davranırım ya. Ya bana şöyle geliyor. Normal tür hiç vurmuyor abi. Öyle geliyor. Normal tür çok boş bir türdür benim için. Take root. Oo, sonunda. Ya vurmuyor ama en azından bir şeye yarar. Adam sonunda yani bitkiye özel bir güç öğrendi ya. Yes. Bir deneyeceğim abi. Abi biz Nuzlocke yaparken ne yapacağız ya? Bunu bile tekte halledemiyorsam ben. Şimdi onu düşündüm yani. Ben bunun eğer çok sevilirse Nuzlocke'unu çekerim. O ne oluyor abi? Şey oluyor mesela. Savaşırken Loomian ölünce onu siliyorsun. Bir daha kullanmıyorsun. Tüm Loomian'ların biterse seri bitiyor. Bu ne yapıyormuş lan? Implant your roots in the ground to slowly regen health each turn. This prevents the from leaving the fight. Yani diyor ki herhalde her tur bize can gelecek abi. Hiçbir bok anlamadım. Oğlum zaten benim şeyim varmış, dinleneyim biraz o zaman. Abi bir daha bug bite. Bug bite. Tamam, bitti abi. Abi çok rahatım şu an ya. Bana vursun, bir şey olmaz oğlum. Aynen öyle. Can veriyormuş abi, bayağı iyi. Hiç iyi değil aslında oğlum, bu ne? Verdiği cana bak lan. İki yani nasıl diyeyim? Zor durumda iyi diyelim ya. Kısmen iyi değil. Ya da oğlum iyi de ya. Bir bakacağım dur bir daha. Oğlum iyi lan aslında. Bug Bite'la beraber kombolarsak bunu bayağı iyi olur. Sonunda bitti savaş abi, bu ne? Ve Yetimhane Kundaklayan yarı finale çıkıyor. Benim ismim niye böyle? 3 ay önceki halime sormamız gerekiyor ona. Ona. Neyse ya, artık söylemeyeceğim bunu. Unutmuşum işte oğlum. Şimdi Bekle. Ya bu olayın da kötü yanı şu oğlum. Hiçbir zaman şeye gidemiyoruz ya. Yaprak önemli değil abi. Yaprak, elektrik, böcek abi. Böcek bu tur bayağı önemli olacak bizim için. Çünkü karanlık türle oynuyoruz yarı finalde. Yani ikinci tur diyebiliriz ona. Ve böcek türü daha çok vuruyor. Yani yine işimiz abi şu pro player malına kaldı. Böceğimize kaldı. İşte bu. Ah be, Kadıköy Boğası hala ünlü olsa onu koyardım be videoya ama yok artık o tutmaz. Eskide kalmış derler. Evet. Haydut geldi. Tabi bunlar çerez gibi 11 seviye 12 seviye çıkartıyor adam. Bize karşı bu çerezlik. Ama asıl savaş finalde olacak oğlum. Ya ilk ölümlerimizi yaşayabiliriz o savaşta. Yani full big brain oynamam gerekiyor. Nasıl lan? Ha bu doğru lan, bu Twilla amına. Tamam o zaman elektrikle oynayalım. Aa aslında yaprakla saldıralım. Bekle dur, bir şeye bakacağım ben. Bir statik şok daha. İlk biz niye saldıramadık oğlum? Ben 15 seviyeyim yani. Hepsi seviye atladı. Ama bir tane bile özellik öğrenemediler. Yazık ya. Şimdi bir şeye bakacağım. Hangisinin Melle atağı daha iyi? Onu alacağım yoksa. Abi atağı 16 bunun. Bunun 13 ya. Ama defansı iyi. Tamam hadi böceği alıyorum. Sonraki savaşta bir maçta işte bir Loomian savaşında şu yaprağı almayayım abi. Biraz o fazla oldu çünkü bugün seviye. Evet harika. Bitti abi ya. Bu kolaydı oğlum diğerinde. Evet, Tease kullanmış. Yani bir daha o hata kullanamıyorsun. Biz yani bunu kabullenmeyiz abi. Buna da kullanırsa artık. Tease'in olayı herhalde şey ya. Bir vurmasan hadi be. Defansımı düşür bari oğlum. Valla. Helal lan sana. Adamsın oğlum sen. Finaldeyiz abi. Oğlum buraya kadar yani oyunu ilk oynayan kişi de geçer. Asıl savaş Noya Savaşı oğlum. Noya Savaşı'na girince yani bir anda 8. sınıftan 9. sınıfa geçiyormuş gibi hissediyor. Bu ilk abi şey atacak herhalde. Yaprakla saldırsak olur mu? Oğlum akıllı oynarsak bence yaprağa koyalım önce. Dur. Bekle. Abi elektrik ya. Tamam. Savaşa girmeden önce abi 16 seviye elektriğimiz var. 14 seviye yaprağımız var ve 13 seviye böceğimiz var. Böceği hiç kullanmayacağımızı anladık. Yok. Kullanacağız. Çünkü Kleptike'larını keserken, işte Kleptike'ını keserken böceğe ihtiyacımız olacak orada. Yok oğlum yaprağı kullanalım ya. Çünkü onun o canla doldurabiliyor ya ekstradan. Evet abi başladık. Aha. Dur zeki olursak abi buraya bastık. Bitti lan. Hemen geçtim bunu abi.
Çok iyi sevindim. Bitti lan. Neyse abi finale geldik. Bu var ya içimizden geçecek bu tur. Buraya kadar iyi geldin. Çok uzağa geldin yani ama bura geleceğin en uzak yer. Asla kazanamayacaksın bu turnuvayı. Kafamdan ne güzel sallıyorum ya. Ya şekilli şukullu giriş de yapmışlar bir de. Bitti bu. Oğlum animasyonlar değişmiş bir de. Geklov'a ne atalım abi? Elektrikle deneyelim lan. Eski Geklov bu arada tam bir mal gibi bakıyordu ya. Swipe. Sende yok tabi, ağlama. Abi bunu tekte geçersem artık kendimi bu oyunda pro hissedeceğim. Çünkü oğlum bunu asla ben tekte geçemem. İlla öleceğim. Bunu sürekli söyledim. Bir yerde ayağım takılacak. Sonra öleceğim ben. Keşke swipe atmasaydım bu arada. Ölüyormuş. Abi hızlı hızlı gelişiyorlar oğlum. Elektriği geçecekler yakında. Tek elektrikle kasacağım bunda. Bir dinlenelim abi. Boşuna dinlenmiş oluyorum ama zaten vuramıyor oğlum bana bu. Ananı. Shine'ı var bunun da, dur. Bir şey olmaz oğlum, medimiz var. Ve bize Kabunga Kafe enerji sağlıyor. Kullanma artık şunu. Kritikal vurur diye korkuyorum ama riske atacağım abi. Vurduğu an belki ölebiliriz abi. Sinir hastası yapacak ata kullandı abi. Dodge kullanıyor ya. Şimdi bak, med basacağım, yine dodge kullanacak. Kullanamaz amına koyayım ya. Naya herhalde yani oğlum. Ben bu seride ne olursa olsun tüm bossların en malıyla denk gelmişim ya. Gitti bana statik şok attı abi. Korktu. Naya'yı korkuttuk abi. Lan yoksa. Abi geliyor dur. Kleptike'la oynayacağız şimdi. Lumins'a gel. Yaprakla keseceğim abi. Kleptike ölüyor arkadaşlar. Hayırlı olsun. Vur vur. Vuramıyorsun oğlum bana. Aa, yaprakla kesemeyiz. Şimdi aklıma geldi. Yaprak türü, ya bitki türü karanlık türe karşı sıkıntı. Ya bir bana bir karanlık tür atsa ölürüm yani. Geri çevir şimdi. Böcek bitiriyor işi abi. Hazır olun. 14 seviye olabilir ama tek bu karşı koyabilir bunun ataklarına. Bak iyi vuruyor bu bite. Ha bir de böceğin evrim geçirmesine 2 seviye kaldı, onu söyleyeyim. 16'da son evrimini geçirecek. Oğlum video 30 dakika olduysa bu Battle Theater zorlamıştır beni 30 dakika için. Ya Battle Theater yapmıştır 30 dakikayı. Ve ikinci bir boss'u daha kesiyoruz abi. Aslında lideri. Artık oğlum burası benim lan. Her yıl geleceğim buraya, yargı dağıtacağım. Şaka şaka.
Ben niye buraya bakayım oğlum? Ve kestik. Yetimhane kundaklayan 900 para kazandı abi. Aha, ilk madalyamızı aldık. Harmony almışız abi bir tane. Ve uzun zaman sonra yeniden tekte geçiyorum burayı. İnanmıyordum bu arada. Ve bana verdiği şey de kötü. Ya gitti bana şey verdi ya. Bu ne olabilir oğlum? 7 tane şeyim olmuş. Çok iyi. Adam bana 200 XP veriyor. Duskit bile daha fazla vermişti diye hatırlıyorum. Ha, iyi var, çekiyor. Neyse arkadaşlar, son bir savaş daha yapacağız. Hala bitmedi. Şuraya gidelim mi? Buraya üçüncü uğraşımız. Uğrayışımız. Uğrayışımız. Ananı. Gittim hassasiyeti yükselttim yanlışlıkla. Bakalım ne kadar hayvan gibi kasmış olmamız gerekiyor. Aynen öyle. Hepsini bastım abi. Diske. Çok gerekli Duskit savaşı için. Ve Duskit'i nasıl yakalayacağımızı söylüyorum abi. Ben bunu söylemiştim, evet. Ben burayı keseyim en iyisi. Neyse. Unutmazsam keserim. Neyse. Şimdi. Abi bu videodan sonra ben bir uğrayacağım şuraya. Evet, buradan almam oğlum ben ya. Aslında bundan sonra almasak mı? Sadece roaming mi alsak ya Loomian'ları? Öyle yapalım çünkü abi. En azından daha güçlü geliyor onlar. Bayağı da şeyimiz var. Buz tokenimiz var. Oo. Anlatıyor bize kristali. Ne kadar güçlü olduğunu anlatacak. Loomian Legacy evreninin en güçlü kristali bu. Ve bir tane zıbırto gelmiş buraya. Utanmıyor mu lan sen? Battle yapalım o zaman diyor. Kaybedersem herhalde kristali evine götürecek bu. Abi Embit'le saldırmayacağız. Elektrikle. Aa! Bu savaşı kazanırsak abi elektriğimiz <clears throat> evrim geçiriyor. Ya bir evrimi geçirmeyen yaprak kalacak. Static Shock mu? Swipe mı? Swipe. Tamam, Static Shock'la devam abi. Bunun Melle defensi bayağı iyi. Mel defense diyelim ona biz ya. Evet, Static Shock'la öldüreceğiz bunu. Bu öldü bu arada. Tamam, swipe kullan. Ölmezse game. Ve evrimi geçirdi. Hayırlı olsun abi. Yani bir de yok mu şöyle böceğimizin de evrim geçirmesi? Videoda iki evrim. Herhalde sonraki videoda da üç evrim olur öyle olursa. Oğlum böcek de bedavadan kazandı savaşı yani. Boşuna kullandı. Demeyeceğim. Dodge'layabiliyor. O zaman take root yapalım biz de. Adam dodge'layacağımız sandı ama biz dodge'lamadık. Yani o kadar iyi bir sigmayım ben. Elektrik gel. Hayır yapma. Burrow kullanacağız o zaman oğlum.
Sonunda yaprak türü bir saldırı öğrendi. Abi Burrow bir boka yaradığın da yok. Heh. Bayağı iyi oldu. Evrim geçiriyor abi. Düşünsene bir de bu da geçiriyormuş evrim. Ve elektrik artık abi yıldırım oluyor. İkisi aynı şey midir bilmiyorum ama bence yıldırım daha güçlü. Diye ses çıktı abi. Storm Summon öğrendi. Çok iyi. Ranged bir de bu da. Şunun yerine koy. Aha Naya geldi galiba, evet. Kesinlikle daha önceden oynamış biriyim. O yüzden biliyorum bunları. Ya oynamış olmasaydım diyalogları da okurdum ama okumak çok uzun sürerdi oğlum ya. Çok boş yapıyor oğlum bunlar. Burada ne diyor işte, senin saatine bu gücü yükleyelim diyor. He, verdiği güç de sadece siyah duvarları yok ediyor. Yok, siyahları değil. Siyah bir tane bir sıvı gibi bir şey var. Onun içinden geçemiyorsun. İşte onu yok ediyor oğlum. Bu ne biçim güç? Bunu yani savaş olsun diye koymuşlar bu yere. Bu yerin olayı bitti abi. Ve bitti sonunda. Evet arkadaşlar, bence burada videoyu bitirelim. Ananı. Hatta dur, şu kristalin olduğu yerde bitireceğim. Bekle şöyle yapalım ha. Evet arkadaşlar, burada videomuz bitti. Eğer daha fazla Loomian Legacy videosu istiyorsanız yani beğenin videoyu ve izleyin. Başka bir şey istemiyorum yani. Neyse, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.